Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzda namazla ilgili çok önemli açıklamalar yapacağım. Namaz kılmayanların son nefesteki akıbeti hakkında Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretlerinin bir sohbetinde bahsetmiş olduğu çok önemli bir bölüm var. Şimdi o bölümün videosunu izleyeceğiz hep beraber. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz yine. Şimdi hazırsanız o videoyu bir hep beraber izleyelim inşallah.
Namaz kılmayan kimse susuz ölür diyor. Yedi ırmağın suyunu akıtsan ağzından gene susuzdur. Namaz kılmayana ilk ceza odur. Son nefesinde susuz ölür. Yanar. Onu bütün dünyanın denizleri kandıramaz. Kabirde de susuzluk ve açlık da musallat eder Cenab-ı Allah. Yemeğe içmeye artık ihtiyacı yok ama açlığın ve susuzluğun elemini ona tattırır azap olarak.
Allah Allah, sübhanallah. Gerçekten e, çok etkileyici. Namaz kılmayanların son nefeste yaşayacak olan halleri bir evliya tarafından dile getirilmiş ki Şeyh Nazım Kıbrısi Efendi gerçekten son dönemlerin büyük evliyalarındandı. Ezan yasaklandığı dönemde, Arapça okunması yasaklandığı dönemde tam yüz on dört kere e, Arapça ezan okuduğu için hapse girip çıkmış böyle bir zat. Yani hayatını İslam'a adamış bir insan. Nice kerametler de zuhur etmiş kendisinden. Zaten e, hayatını bir izlediğiniz zaman belgeseli var. Tavsiye ederim, izleyin arkadaşlar. Bir izlediğiniz zaman son yüzyılın en büyük evliyalarından biri olduğunu görüyorsunuz apaçık. E, yaşadığı birçok merhale, dünyayı elinin tersiyle itmesi ve sonrasında yaşadığı nice güzel manevi haller, hocasından almış olduğu ilim ve terbiye ile birlikte tasavvuf dünyasının sultanlarından biri olmuş. Gerçekten Allah-u Teala rahmet eylesin gani gani. Hayattayken biz de onu gördük. Kıbrıs'ta onun dergahında bulunduk. Gerçekten çok büyük bir zat olduğunu bizatihi kerametini kendi gözümüzle gördük, kerametlerini. Öyle muhteşem bir zat-ı kiramdı. Allah kendisinden gani gani razı olsun. Namaz hakkında söylediği şeyler gerçekten çok çok önemli.
Yani namaz müminin miracıdır. E, namaz kılmamakta e, büyük cezalar getirir başımıza. E, bu dünyada susuzluk çeker. Son nefesinde susuzluk çeker. Kabirde de yine susuzluk çeker. Yani e, sürekli yanıyormuş gibi hisseder. E, Allahu alem. Böyle büyük zatlar bir takım manevi haller görürler, yaşarlar ve konuşurlar. Allahü Teala cümlemizi namaz kılanlardan eylesin. Namaz ehli olanlardan eylesin. Namazla ilgili e, o kadar büyük e, hadisler var ki, o kadar büyük bilgiler var ki, yani namazı terk etmenin cezası çok çok ağır. Aslında insan şunun farkında değil. Namaz Allahü Teala'nın emridir ve bir insan bile bile namazı terk ediyorsa bile bile ben senin emrini takmıyorum Allah'ım demektir. Haşa. Yanlış bir ifade olmasın. Yani ben seni takmıyorum, dinlemeyeceğim demektir. Allah-u Teala muhafaza buyursun cümlemizi. Ee, Allah-u Teala'ya karşı bir başkaldırıdır namazı terk etmek. Tabi diğer ibadetleri de aynı şekilde ama namaz üzerinde çok durmuşlar büyükler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olsun, büyük Allah dostları olsun, Evliyaullah olsun, namaz üzerinde çok durmuşlar arkadaşlar. Namazla ilgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de birçok hadisi var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktı ve beş vakit namaz orada farz kılındı. Bütün Müslümanım diyen herkese, bakın ben Müslümanım diyen herkese farz kılındı. Ben Müslümanım diyen bir insanın namazı terk etmesi düşünülemez. Eğer bir, bir insan ben Müslümanım deyip de bile bile namazı terk ediyorsa gerçekten büyük bir sıkıntı içerisindedir. Büyük bir problem var, büyük bir sıkıntı var. Allah-u Teala bir an önce tövbe edip namaza başlamayı nasip eylesin cümlemize. E, namazını e, kılarken aksatanlar için de zaman zaman e, bizde de oluyor. Allah-u Teala af buyursun. Gerçi kazaya e, kaza yapıyoruz ama elimizden geldiğince bırakmamaya çalışıyoruz. Yani bunların her birinin cezası olacak arkadaşlar bizlere. Gerek bu dünyada gerekse ahirette bir şekilde cezasını e, yaşayacağız. Yüce Rabbim cümlemizi namaz ehli olan kullarından eylesin. Namaz kılanlardan eylesin. Gerçekten e, son nefeste namaz kılanlar için her şey daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü namazı, beş vakit namazın cevabını kolay bir şekilde verebilirsek ahirette, e, namazı geçersek sonraki soruları da sualleri de kolay geçeriz. Ee, bazı tasavvufi kitaplarda bu ifadeler geçiyor. Tabii en doğrusunu Allah bilir fakat namaz üzerinde çok durulmuş. Nitekim Peygamber Efendimiz de namaz konusunda çok titiz davranmış ve e, ayakları şişinceye kadar namaz kılmış. Sadece beş vakit namaz kılmakla kalmamış, ayakları şişene kadar geceleri ibadetle geçirmiş. Gecenin bir kısmında uyumuş, sonra kalkıp hemen namaz kılmaya başlamış. Sonrasında zaten sabah namazı vakti de geliyor. Sabah namazını kıldıktan sonra da yine kırk beş dakikalık bir zaman dilimi var. Çok kıymetli olan, bereketin yağmur gibi yağdığı bir zaman dilimidir o. O zaman diliminde, yani işrak namazının olduğu zaman dilimi, kerahat vakti çıkıyor. Güneş doğduktan kırk beş dakika sonra kerahat vakti çıkıyor. O kerahat vaktini ibadetle geçirip e, kerahat vakti çıktıktan sonra da iki rekat namaz kılanlara da yine büyük bir müjde var. Kabul olmuş e, hac ve umre sevabı olan bir namaz, işrak namazı. Beş vakit namazla birlikte bu gibi fırsat namazlarını da kaçırmayalım arkadaşlar. Allah-u Teala cümlemizi namaz kılanlardan eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda olanlardan, yolunda olamasak da yolunda olanlara tabi olanlardan eylesin inşallah. Allah-u Teala cümlemizi muhafaza buyursun. Cümlemizi namaz ehli olan kullarından kılsın. Namaz ehli olanlardan olalım. O zümreye dahil olalım inşallah. E, gerisi boş. Allah-u Teala cümlemizi her türlü kötülüklerden muhafaza buyursun. İslam ümmetine şuur nasip eylesin. Şuurlu nesiller nasip eylesin ki İslam'ı ayakta tutacak yeni bir nesil ortaya çıksın. Aksi halde e, insanlar dini yaşamaya yaşamaya İslam unutulur gider. Allah-u Teala daha önceki toplu, toplumlarda, kavimlerde e, bunu göstermiştir. Din yaşanmadığı zaman dejenere oluyor. Nitekim Yahudilik ve Hristiyanlık dini bozulmuş, kitaplar tahrif edilmiş, kendi keyiflerine göre bir yol tutmuşlar ve tamamıyla Allah-u Teala e, gerek İncil'in gerekse Tevrat'ın gerekse Zebur'un e, unutulduğunu ve bu dinlerin bozguna uğraması sebebiyle de son din olan İslam'ı gönderdiğini Yüce Rabbimiz ifade ediyor birçok ayet-i kerimede. Son din İslam'dır. Allah katında e, şu an tek din İslam'dır. Ayet-i kerimesiyle de bizlere ve bütün insanlığa bildiriyor. Yani İslam'dan önceki son gelen aslında bütün dinler İslam'dır. Fakat son gelen e, Muhammedi din, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gelen vahiy ile indirilen Kur'an-ı Kerim bütün önceki dinleri hepsini lağv etmiştir. Bütün kitaplar lağv olmuştur Kur'an-ı Kerim'le beraber.
Ve Allahü Teala'nın şartı son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmayı ve Allahü Teala'ya da e, inanmayı, kelime-i şehadeti şart koşmuştur bütün insanlığın kurtulabilmesi için. Allahü Teala bütün insanlığa inşallah iman nasip eylesin ki o da ahir zamanda Allah nurunu tamamlayacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde inşallah Hazreti İsa Aleyhisselam'ın da nüzulüyle beraber e, dünyada büyük bir nur hakimi yaşanacaktır inşallah. O günler de inşallah yakındır ve o günleri görürüz hep beraber. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum kısmına bir amin yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.